Selamünaleyküm sevgili dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün çok özel bir gün bizim için. Yeğenime görücü geldi. Onun hazırlıkları için mutfağa geçtik. Evet sevgili dostlar, yeğenimin bugün çok hayırlı bir günü. Ona görücü geldi. Ondan inşallah. Evet sevgili dostlarım, yeğenim maalesef önden görüntü vermiyor. Arkadan görüntünü olarak göstereyim. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Bakalım ne karar verecekler. İnşallah hayırlı kararlar verirler diye düşünüyorum. Hayırlı olsun Nurum.
Amin.
Onun kaynaması çok önemli şu an.
Aha, başla ısıtalım.
Tamam.
Yani çayla beraber olsun.
Ne? Börek. İkisi de sıcak yenir yani.
Hayır yani.
Börek yine soğuk da yenir de et sıcak.
Sonra ardından hemen şu çaycıya döneriz. Onca kalabalığız.
Abi. Evet sevgili dostlar. Böreğimiz var. Hem de su böreği yaptırıldı.
Değil mi? Dur.
İkram olarak tabaklar hazırlanıyor.
Hangisi İyi herhalde.
Bence bir şey
Güzel ya. Bunu ısıtır ver.
Şurada işte.
Yapışma.
Evet sevgili dostlar, kavurmamız var. Pilav üzeri yapılacak.
Biraz yağ dökmeseydi mi?
İkram olarak.
Sıcak.
Pilav üzeri yapılacak.
Teyzem dökülüyor mu?
Hatırlamıyorum.
Isıtırken. Ama bu zaten yağlı değil mi? Bir dene biliyor musun?
Yağ
Evet sevgili dostlar, pilavımız var.
Anne! Hayır. Hayır işte.
Evet sevgili dostlarım, bu da ikinci pilavımız.
Çünkü biz burada
Pilav üzeri yapacağız çünkü.
Bir kişi değil, iki kişi değil, 20 kişiye tabak hazırlıyoruz.
Evet sevgili dostlarım, dolmalarımız da hazır.
şunun şurası şöyle yapmışlar mı?
Evet.
Bir şey olmaz ya.
Sayıda
Evet sevgili dostlarım,
Sayı değil, bu tabakları şey yaparız.
bunu da ben getirdim.
Ha, şunları o tarafa koysana.
Bu da patates böreği. Evet sevgili dostlar, hazırlığa devam ediliyor.
Yüzünü çekme.
Yuvşanımız.
Ben bir şey diyeceğim.
Ver açayım ben.
Açılmadı. Açmasını değil de o.
Biraz sonra tabaklar doluyken de çekelim.
Son yapacağım, daha yapmadım.
8'inde son değil mi?
Son yarın pazartesi yapmayı düşünüyorum.
Ne yapacaksın?
Şu an çalıştığım için vaktim olmuyor.
Ha, çalışıyor musun?
Ay yeni
Ama imkansız.
Peçeteleri nereye koyacağım?
Evet sevgili dostlarım,
Ortaya koyarsın.
Önüne.
Kenarlarına
Hepsinin
tabaklarımızın bitmiş
yani.
önüne koy birer
hali,
Hı hı.
tane.
Böyle
Kenarlarına, yanlarına.
tatlılarımız.
Hı hı, yanlarına ver.
İstersen şu ortadan katabilirsin şöyle.
Onlar da ikramlarımız olacak inşallah misafirlerimize.
Şöyle üçgen yapabilirsin. Şurada bir iş.
Şu çatalları da koyalım yanına. Yanına koyamayız çünkü sığmayacak.
Neye?
Çatalları.
Evet Said'im, açtın mı peçeteyi?
Tamam, çatalları koyacağız zaten.
Açabildin mi? Tamam.
Elini şöyle koyacağım.
Şimdi uzun namaz kıldıyız anne. 10 saat sana bir şey soracağız yoksa.
Şey yapmayacaksın, tabakları getireceksin.
Şunları tatlı su koyayım oraya.
Anne ucuna kestim.
Börek var.
Evet, tabaklar taşındı.
Bir şey daha börek.
Artık dua edin. Yeğenim hakkında hayırlısı olsun inşallah.
Anne kenar kalmış sadece. Sen ne kadar oldu?
Ben size inşallah bu olayın devamı gelirse söz nişan hepsini inşallah yayınlayacağım ileride. Sevgili dostlarım.
Ha, erkekleri demiyorum.
Ben çayı hemen getireyim.
Allah var burada. <laughs> Evet sevgili dostlar.
Koydun mu?
Koy koy.
Demlenmiştir değil mi?
Meşrubatlarımız da koyuluyor.
Şimdi şu tabağı kullanırız. Niye tabağın üstüne yapıyorsunuz?
Annem yaptı.
Sonra hemen gitti.
Oruçta Ha, oruçta.
Tam dönem.
Mide rahatsızlığım oldu ondan.
Biz de tam tersi oruç.
Çok rahatlıyorsun.
Muhammed yazdın mı evde? Geldi. Gelmeyeceğim dedi.
Oyun oynuyor ya. Şunu bırakıp da gelir mi? Ama Ahmet dışarı çıkacak.
Bir balkon çıkıp geliyorum.
Burada da söz ettik ya, bundan oldu.